Herkesten Allah razı olsun. Yurt bizim, memleket bizim. Her yeriyle, bölgesiyle. Güzellik.
Başkanım kaç sene oldu burayı yaptıralı?
Bura Bergüzar Demir abimiz yaptırdı. Ee, kendisi bir arkadaşları da organize ederek Allah razı olsun. Gününü burada geçiriyor. Yani insanlar faydalanıyor. Koyulhisar'dan, İstanbul'dan geliyorken insanlar oturuyorlar. Çevreden geçiyorken bile insanlar, misafirler sapıyor, namazlarını kılıyorlar, oturuyorlar. Pikniklerini yapıyorlar yani. Yolun kenarı. Güzellik, paylaşmaya çalışıyoruz. Yani bir çivi çağının, çağının Allah onların gelmişine geçmişine rahmet etsin. Onlara da canlarına sağ olsun. Güzellik, güzelliği paylaşıyoruz. Olay o. Çok güzel.
Allah hepsinden razı olsun.
Sizlerden de razı olsun. Bir vesile oluyorsunuz. Hem insanımıza hem memleketimize en azından izleme. Nerede ne var izletme fırsatını sizler aracılığıyla biz de yansıtıyoruz. Sizlere de Allah razı olsun.
Cümlemizden başkanım.